İtalya karşısında maçı karar setine taşısak da maç sonunda milli takımımız Dünya Şampiyonası'ndan gümüş madalyayla geri dönüyor. Tarihimizde bir ilk olan bu başarıyla ne kadar gurur duysak, ne kadar sevinsek az gerçekten. Finalle ilgili birbirini tamamlayan iki tane istatistik var. Bu da maçı psikolojik açıdan okurken biraz daha derinlik katıyor bence. Birincisi, maçtaki toplam sayılarda Türkiye 105-98 önde. Yani maç boyunca İtalya'dan daha çok sayı aldık ama voleybolda bu kazanmak anlamına gelmiyor. İkincisi ise bu maçla birlikte İtalya milli takımı yenilmezlik serisini 36 maça çıkardı. 2024 VNL şampiyonluğu, 2024 Olimpiyat altını, 2025 VNL şampiyonluğu ve son olarak 2025 Dünya Şampiyonluğu. Yani finaldeki rakibimiz son 2 yılın açık ara en formda olan ve baskının yüksek olduğu anları en iyi yöneten takımıydı. Bu maçta aldığımız setlerde kurduğumuz üstünlük ve turnuva performansıyla ne kadar üst seviye bir voleybol oynadığını gösterdi milli takım. Belki de belirleyici noktada baskı altında oynama tecrübesi o küçücük farkı yarattı.